seksen iki yaşımı tamamladım, seksen üçe bastım. Her şeyi gördüm, her olayı yaşadım diye düşünüyordum. Ama, ama hala bazı olaylar beni şaşkına çeviriyor. Hayır, beni şaşırtan az sonra sözünü edeceğim olay değil de insanın karakter yapısıdır. Olay İzmir'de yer almış, Balçova ilçesinde. Gazetede okuduğum zaman beni ilgilendirdi çünkü uzun yıllar İzmir'de yaşadım. Oraları iyi biliyorum. Gazetede iki kişiden söz ediliyor. Evet, iki kişi, baba ve oğul. yetmiş yaşlarındaki babanın okuma yazması yok. Oğul iyi eğitim görmüş, şeytana taş çıkaran tipte biri. Ne olmuş efendim? Oğul okuma yazma bilmeyen babasını kandırmış. Evet, ve ona ait olan bir arsayı kendi üzerine geçirmiş. Vay! Daha sonra da hileyle aldığı arsa üzerine sekiz katlı apartman yaptırmış. Sorması ayıp ama nasıl oluyor da bir oğul babasını bu şekilde aldatabiliyor? Şimdi bu olayın ahlaki yönünü bir kenara koyalım da aldatmacanın nasıl gerçekleştiğini öğrenelim. Demiştim ya, babanın okuması yazması yok. Tapu dairesinde oğul ne yapıyor? Babasının bu durumunu fırsat sayıp arsayı kendi üzerine geçirmiş. Tabii ki baba oğlunun böyle bir şey yapacağından hiç ama hiç şüphelenmedi. Hatta oğul ona üzerinde okudum yazan bir kağıt verip, okudum yazıyor üzerinde, bunu taklit et dediğinde bile kuşkulanmadı baba. Bu şekilde tapu babadan oğula geçerken tapu dairesindeki memur babanın okuma yazma bilmediğini tahmin etmedi bile. Neyse, baba sonunda oğlu tarafından aldatıldığını öğrenince mahkemeye gitmiş. Ve ne yapmış? Orada hakkını aramış. Mahkeme de ona hakkını vermiş. İyi ki böyle oldu. Şimdi bu şaşırtıcı olayın ahlaki yönüne bakalım. Yine soruyorum ben. Nasıl oluyor da bir oğul babasını bu şekilde aldatıyor? Tabii yalan dolanla iş gören milyonlarca insan var. İnsanın bir karakter bozukluğu bu aslında, değil mi? Ama bir oğulun babasını bu şekilde kandırması ender olmasa bile o kadar sık görülen bir olay değildir sanırım.
Bunun tarihçesine bakmak istedim. Ama insanlık tarihinde o kadar aldatma olayı var ki bunları bir bir saymak çok zaman alacak değerli kardeşim. Bir iki örnek vermekle yetineceğim. İlk örneği Mısır'dan alıyorum şimdi. İsa'dan önce bin iki yüz yetmiş dört yılında Mısır'ın en güçlü krallarından sayılan Firavun Büyük Ramses, Kadeş Savaşı'nı kaybettiği halde ne yaptı? Bunu kendi halkına bir zafer olarak yutturmayı başardı. Vay! İşte tarihin bir aldatmacası. Kulaklarımız çınlasın değil mi? Günümüzde de buna benzer olayları yaşamıyor muyuz şimdi? Tabii ki yaşıyoruz. Bir örnek daha vereyim. Kendi ülkemizde, Truva kentinde yer aldı bu olay. Yüzyıllar önce tabii tarihte Truva atı olarak geçer bu olay. Sanımca bu olayı bilmeyen yoktur. Kısaca anlatayım şimdi. Truva şehri düşman askerleri tarafından kuşatılmış durumda. Savaş on yıl sürmekte. Sonunda şehri ele geçirmek için bir plan kuruluyor. Tahtadan bir at yapılıyor ve atın içine düşmanın en seçkin komutanları gizleniyor. Ne olacak şimdi? Sonra düşman savaştan çekiliyor gibi yapıyor. Truvalılar hiç kuşkulanmadan düşmanın bıraktığı kocaman atı şehrin içine alıyorlar. Ne aptallık değil mi? O gece alkollü kutlamalar oluyor. Herkes sızdıktan sonra düşman savaşçılar atın içinden çıkıyor. Daha fazla anlatmaya gerek yok sanırım değil mi? Sonunda Truva askerleri katlediliyor ve şehir baştan sona yıkılıp yakılıyor. Evet kardeşim, aldatmacalar çok. Son bir düşünceyi size aktarmak istiyorum şimdi. Aslında bir soruyu size yöneltmek istedim. İnsanlık tarihinin ilk aldatmacası ne zaman oldu ve nerede oldu dersiniz? Yazılanlara göre ilk aldatma olayı Aden bahçesinde oldu. Orada şeytan annemiz Havva'yı aldattı. Bahçenin ortasında iyi ve kötüyü bilme ağacı denilen bir ağaç vardı. Tanrı Adem ile Havva'ya bu ağaçtan yemeyeceksiniz. Çünkü yediğiniz anda öleceksiniz demişti. Şimdi bakın şeytan ne yaptı? Önce Havva annemize geldi ve yok canım, ağacın meyvesinden yerseniz kesinlikle ölmeyeceksiniz. Çünkü Tanrı biliyor ki o ağacın meyvesini yediğiniz anda gözleriniz açılacak, iyi ile kötüyü bileceksiniz ve Tanrı gibi olacaksınız.
Havva annemiz şeytanın bu sözüne inandı ve meyveden yedi. Sonra meyveyi Adem'e verdi ve o da yedi. Bu şekilde ilk günah dünyaya girdi ve ahlaki bozukluk insan yapısının bir parçası oldu. İşte şimdi oğul babasını aldatmış, Firavun kendi halkının gözünü boyamış, tahtadan yapılan bir at Truva halkını kandırmış ya da Amerika'nın Cumhurbaşkanı kendi halkına yalan söylemiş. Bunu duyduk bazen, değil mi? Hatta ve hatta yalancı ile yola çıkılmaz diye bir atasözümüz olduğu halde doğru zaman doğru adam sözüne uyarak kendi ülkemizin büyüklerini kolayca izledik. Neden? Neden? Çünkü Adem bahçesinde işlenen ilk günah yüzünden herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Değerli kardeşim, yalan konusunda başrolü oynayan tabii ki şeytandır. İsa Mesih şeytan hakkında dedi ki, o başlangıçtan beri katildi. Gerçeğe bağlı kalmadı çünkü onda gerçek yoktur. Yalan söylemesi doğaldır. Çünkü o yalancıdır ve yalanın babasıdır. O zaman ne yapacağız biz? Tüm suçu şeytana mı yükleyeceğiz? Tabii ki hayır. Her yalan söylediğimizde İsa bize siz babanız iblistensiniz ve babanızın arzularını yerine getirmek istiyorsunuz diyor. Bunu bana da söylüyor, size de söylüyor yalan söylediğimiz anda. O zaman bu durumdan kurtulmak için ne yapabiliriz? Yeniden doğmalıyız kardeşim, yeniden doğmalıyız. Ve böylece yepyeni bir yaratık olmalıyız. Yeniden doğuş İsa Mesih'e iman etmekle olabilir. Bunu ancak bu şekilde yapabiliriz. Birbirinize yalan söylemeyin diyor. Çünkü eski yaratılışı kötü alışkanlıklarıyla birlikte üzerinizden çıkarıp attınız. Böyle yazıyor kutsal.